Arkadaşlar, bugün çok kötü bir şey yapacağım. Geçen videoda lanet olası bir şekilde Mustafa'nın kafasına osuracağım demiştim. Mustafa beni yakaladı. İnşallah şimdi yakalamaz. Onun kafasına tekrardan osurmaya çalışacağım.
Arkadaşlar, orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Kırarım kolunu bak.
yetmiş kilodan dedim, yetmiş iki demedim ki.
Ne lan İlyas abi! İlyas abi!
Yakışıyor mu sana? Ne oluyor oğlum sana? Benim tanıdığım adam bu değil. Sen kimsin? Kız gittiyse gitmiştir. Sizin bir ilişkiniz vardı, bitti. Artık arkasından konuşmak da, peşinden koşmak da, bela olmak da erkekliğe sığmaz.
Kanal herkesi güldürür. Yüzde yüz garanti var. <laughs>